Bu videomuzda da D A C'lere bakalım. Şimdi ilk başta e, R C S'imi aktif ediyorum. Buradan Crystal Ceramic'i seçtim. Daha sonra sistemden e, debug kısmından e, Serial Wire'ı da aktif ettim. Ve buradaki pinlerim de aktif oldu. E, şimdi D A C'miz neydi? E, A D C'miz analog verileri dijital verilere çeviriyordu. D A C'miz ise dijital verileri analog verilere çeviriyor. Şimdi şu D A C kısmına giriyorum. Şimdi iki adet e, çıkışımız var. D A C çıkışı vereceğimiz e, bacağımız var. Bunlardan birincisi P A dört, ikincisi ise P A beş gördüğünüz gibi. Biz bu videomuzda birini kullanacağız. Ben P A dördü kullanacağım. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra aşağı kısma gelebiliriz. Parametre, e, parameter settings, yani parametre ayarlarına. Burada output buffer var. E, bu noise'leri engelliyor. E, bunu enable yapabilirsiniz. Eğer bir trigger verecekseniz, yani bir e, timer'la tetikleyecekseniz bunlardan birini seçmeniz gerekiyor. Örneğin sinüs sinyali oluşturacaksanız timer'lardan birini seçmelisiniz. Yani diğer ayarlar ise aynı kalabilir. Diğer ayarlarıyla oynamıyoruz. Daha sonra bunu da kapatalım. Ee, başka burada açacağımızda e, bir değerimiz yok. Clock ayarımız yüz altmış sekiz megahertz'de kalabilir. Ve C T R L S diyerek main kısmına geçiş sağlıyorum. Evet, şimdi main kısmına geldim. Ee, şimdi bu videomuzda L E D'imizin parlaklığını D A C değerlerimize göre değiştireceğiz. Ben yukarıda bir i, de, i değişkeni tanımladım. Bu i değişkenimin değerini ise aşağıda e, while içinde arttırdım. Yalnız onun öncesinde yapmamız gereken bir şey var. Diğer çevre birimlerinde olduğu gibi. D A C'mizi başlatmamız gerekiyor. Start fonksiyonu ile. İki adet parametre alıyor. Bunlardan birincisi e, D A C'mizi alıyor. İkincisi ise hangi channel'da, hangi kanalda olduğunu alıyor. İsterseniz bu fonksiyonun içine de gidelim. Burada gördüğünüz gibi iki adet kanalımız vardı zaten. D A C Channel bir, D A C Channel iki. Ve burada da hangi D A C'mize bağlı oldu. Zaten bizim bir tane D A C'miz var. O yüzden onu da seçtik. Daha sonra aşağıda for döngüsü e, yaptım. For döngüsündeki değerlerimiz iki bin yedi yüz otuzdan başlıyor. Bu iki bin yedi yüz otuzda nasıl buldum az sonra gösteririm. Daha sonra dört bin doksan altıya kadar gidiyor. Yani en, en büyük değeri dört bin doksan beş olabiliyor. E, bu i değerlerini ise HAL A D C set value ile L E D'imize gönderiyoruz. Veya farklı bir e, elemanımıza gönderebiliriz. Şimdi şu set value'ye de gidelim.
Evet, bu set value'miz A D C'mizi alıyor. E, kanalımızı alıyor. Ve kaç bitlik değerler göndereceğimizi alıyor. Zaten dört bin doksan beşte e, bu e, bitimize göre belirttik. Şunu şöyle alayım. Evet. Ee, en son ise buradaki datamızı alıyor. Data değerlerimiz zaten bizim i değerlerimiz. Burada da gerekli açıklamaları yapmışlar. Biz genellikle on iki bitlik e, sağ yaslı kullanıyoruz. Ve bu değerlerimizi de e, L E D'imize gönderdik. Bu e, değişimi görebilmek için de kısa bir delay verdik. on milisaniye yaklaşık olarak. Şimdi isterseniz e, şu iki bin yedi yüz otuzu neden başlattım onu anlatayım size. Şimdi biliyorsunuz bizim ledlerimizin e, bir e, nominal voltajı var. Yani o voltajdan sonra e, ışık vermeye başlıyor. İşte bu ledlerimize göre değişmekte. E, kırmızı ledde veya mavi, mavi ledlerde farklı olabiliyor. E, bizim mavi ledimiz de yaklaşık olarak iki nokta iki iki nokta üç civarında. E, peki bu iki nokta üç civarına e, gelmesi veya başlaması için vermemiz gereken e, voltaj değerimiz ne? Onu da bu kısımda hesaplıyoruz. İsterseniz bu değerimizi, bu formülümüzü alalım. Şuradan P D F'mize yapıştıralım. Şuraya koydum. Tabi bunlar konu anlatım kısmında da yapmıştık. Şimdi burada ise şu değerimizi bulalım. Bizim e, V ref dediğimiz üç nokta üç volt. Kalemimizin rengini değiştirelim. üç nokta üç volt. N dediğimiz burada e, on iki. Çünkü on iki bitlik değerlerimiz var. Peki buna göre, bu formülümüze göre bu başlama değerimizi hesaplayalım. Bizim V out'umuz yaklaşık olarak iki nokta iki volt dedik. Bu değerimiz üç nokta üç voltun bizim vereceğimiz değerle çarpılıp iki üzeri on ikiye bölünmesiyle elde ediliyor. iki üzeri on ikide dört bin doksan altı yapacaktır. Şimdi buradan D değerimizi hesaplarsak bizim vereceğimiz değeri, set value değerini, zaten şurası iki yapacaktır. bir nokta bire bölersek şurası da üç yapacaktır. Buradan hesap makinemizi açalım. Ee, yapmamız gereken dört bin doksan altı ile ikiyi çarpıp çarpı iki, bunu da üç değerine bölmemiz gerekiyor. Buradaki üç değerimize böleceğiz. Ee, bölü üç yaptım. Gördüğünüz gibi bunda tam değeri iki bin yedi yüz otuz yapacaktır. Hatta iki bin yedi yüz otuz birde yapabilirsiniz. Ee, yuvarlayarak. Bu değerimiz yaklaşık olarak, bunu da farklı bir renkle yazalım. iki bin iki bin yedi yüz otuz bir. Evet. Şimdi değerimi götürdüm. En yukarı kısma yazdım. iki bin yedi yüz otuz bir olarak. Daha sonra buraya başlama değerini ise iki bin yedi yüz otuz bir yaptım. En yukarı yazmamın sebebi az sonra debug kısmında da bu, bu i değerlerin nasıl değiştiğini göreceğiz. O yüzden bu şekilde yaptım. Şimdi artık derleyip kartımıza yükleyebiliriz. Ben şuradan direkt debug moduna geçiyorum. İ değerlerimizi de görelim. Ayrıca kameramı da açayım. Şimdi bu e, Live Expression kısmından i değerlerini ben buraya daha önceden girmiştim. Gördüğünüz gibi başlangıç değerim ise iki bin yedi yüz otuz bir olarak geldi. Evet, şimdi şu kısımdan, e, F sekize basarak veya şu kısımdan tıklayarak L E D'imizin çalışmasını izleyelim. İ değerimiz de iki bin yedi yüz otuz bir. Buradaki artışa da bakın. Şu an gördüğünüz gibi artıyor. Bir dakika, bir temassızlık var. Evet. Şu an L E D'imiz parlamaya başladı. Ve dört bin doksan beş olunca da tekrardan iki bin yedi yüz otuz bire dönecek. Gördüğünüz gibi. Mesela L E D'in içinde de küçük küçük parlamalar var. Yani aslında biraz daha yukarıdan bu değerimizi biraz daha yukarıdan başlatabilirmişiz. İşte yaklaşık üç binlerden falan. Tabi, e, internetten bakarsanız, e, mavi L E D'in nominal voltajına, yani, e, parlamaya başladığı voltaja bu değeri daha iyi hesaplayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi aslında, e, yani bu grafiği çizdirseniz şöyle üçgen şeklinde artan değerler elde edersiniz lineer bir şekilde. Evet. E, dijital değerlerimizi bu şekilde analog değerlerimize dönüştürmüş oluyoruz. D A C'leri kullanarak şimdi ben programı bitiriyorum. E, umarım bu videomuza faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.